Tekrar merhaba sevgili Hilal T V izleyicileri. Algı ve Gerçek'te aile kurumunu konuşmaya devam ediyoruz. Ee, Sayın Hocam, aileyle ilgili e, özellikle medya bağlamında e, ki hususa değinerek e, tekrar ikinci bölümü başlamak istiyorum. E, hep şikayet edilen bir husus var. Medyanın negatif bir etkisinden söz ediliyor. Ama medya öyle e, hemen köşeye bırakılıp ya da kurtululacak bir şey değil. Hayatımızın her an içinde olan bir durum. Bu bağlamda ailenin dejenerasyonu bağlamında medyanın bize e, ne gibi olumsuz etkileri var?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii yani toplumda e, birçok hususta olduğu gibi yani aile konusunda da e, bir şekilde e, eğitim öğretim e, imkanları açısından medyanın önemli bir işlevi var, önemli bir rolü var. Yani olumlu bir rol de olabilir bu, olumsuz rol de olabilir. Çünkü medya çok önemli bir iletişim aracıdır. Ee, öyle ki biz medya derken işte başta televizyonlar, yani görsel medya olmak üzere, işte radyoyu, efendim e, gazeteleri, e, diğer matbuatı, hatta hatta medyanın bir yine e, uzantısı gibi belki görebileceğimiz işte sinemadır, tiyatrodur, benzeri şeyleri kastediyoruz. Şimdi bütün bunlarla baktığımız zaman bütün bunlarda topluma aile sistemi açısından rol model olarak sunulan şey işte ailenin olumlu anlamda ya da olumsuz anlamda etkilenmesine yol açıyor. Ve maalesef özellikle mesela içerisinde içinde yaşadığımız toplumda medyanın topluma rol model olarak yansıttığı aile tiplemelerinin bizim birçok işte mesela temel aile değerlerimizle örtüşmeyen, bağdaş, bağdaşmayan bir yapı arz ettiği, öyle ki yani bu yapının içerisinde alabildiğine işte parçalanmış, başkalaşmış, yabancılaşmış bireylerden oluşan e, aile yapılarının sunulduğunu, adeta kimin eli kimin cebinde belli değil görüntülerin ortaya çıktığını, e, toplumda durmadan işte mesela aile sorunlarının, boşanma meselelerinin alabildiğine işlendiği bir takım programların yapıldığını, bunları içeren işte bir takım dizilerin, işte mesela aile fertlerinin birbirlerini aldattığı, birbirlerinden adeta yabancılaştığı, birbirlerinin kuyusunu kazdığı bir takım dizilerin, yani bu konuları ele alan dizilerin sabah akşam topluma rol model olarak sunulduğunu görüyoruz. E bütün bunlar da açıkçası toplumda yaşayan bireylerin zihninde aslında aile kavramının bir şekilde dejenere edilmesine, dejenerasyona uğramasına, başkalaşmasına, yozlaşmasına neden oluyor. Yani çünkü nasıl mesela bir ailede çocuk anneyi babayı taklit ediyorsa, bir toplumda da genel anlamda halk kendisine rol model olarak sunulan şeyleri bir şekilde taklit etme temayülündedir. Ve burada bu taklit etme hadisesinde maalesef medya olumlu bir rol model sunmuyor. Mesela ilk bölümde örneğin kutsal metinlerin insanlara rol model olarak işte İbrahim ailesi, İmran ailesi gibi e, bir takım aileleri sunduğunu söyledik. Mesela niçin Kur'an-ı Kerim İbrahim ailesini ön plana çıkartıyor? İmran ailesini ön plana çıkartıyor? Veya mesela genel alanda İslam işte Hazreti Peygamber'in ailesini ön plana çıkartıyor. Onun çocuklarıyla olan, eşleriyle olan ilişkilerini, torunlarıyla olan ilişkilerini ön plana çıkartıyor. Çünkü onlar birer rol modeldir. Yani bizim için olumlu birer örnekliktir. Onları biz inanan birer kişi olarak örnek aldığımız zaman daha sağlıklı aile sistemine kavuşmuş oluruz. Kendi ailelerimizde. İşte eşimizle, çocuklarımızla daha sağlıklı ortamlarda aile yaşantımızı devam ettiririz. Ama bunu bir tarafa bırakıp da olumsuz bir takım modelleri kendinize örnek olarak aldığınız zaman e, bu defa da kaçınılmaz bir şekilde aile sisteminin de sorunlar yaşanıyor ve dejenerasyon yaşanıyor. Yani bugün bulunduğumuz toplumda maalesef medya genel anlamda olumlu bir sınav vermiyor. Olumlu bir sınav vermediği için de işte medyada yer alan bir takım e, dizilerde, filmlerde, programlarda dejenere olmuş bir takım ailelerin sabah akşam adeta topluma böyle bir bilgi bombardımanı altında verilmeye çalışılması toplumda yaşanan aile e, sorunlarının bir nebze de olsa en azından e, bir e, sorumlusu olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam tam bu noktada e, e, hazırlamış olduğumuz sokak röportajlarımız var. Bu röportajları bir izleyelim. Tekrar e, bu noktadan konuşmaya devam edelim.
Aile yapımız hakkında neler söylersiniz?
Aile yapımız e, maalesef Türkiye'deki aile yapımız çok zayıf. Yani e, bilhassa bu diziler, televizyonlar, e, şimdiki çocukların bir de şimdiki çocukların yetiştirilmesi kesinlikle eskisi gibi değildir.
Şehir içi için ve Anadolu için farklı farklı şeyler söylerim. Ee, büyük şehirlerde e, bozulmaya yüz tutuyor. Çok fazla televizyon seyrediyoruz.
Türk toplumu aile yapısı bence dünyada gelmiş geçmiş en sağlam temellere ait bir yapı. Ee, gerek Orta Doğu'da gerek Avrupa'da e, incelemeler yaptığımız zaman Türkiye'deki aile fertlerinin birbirine ne kadar yakın olduğunu görebiliriz.
Türkiye'deki aile yapısı çok kötü. Hele çok kötü, bir de sene iki bin on bir, yirmi birinci yüzyıl diye insanlar artık çıldırmış. Bu aile yapısını ben hiç beğenmiyorum. Herkes böyle töresini kaybetmiş, örfünü, adetini kaybetmiş. Böyle bir tuhaf bir tuhaf bir yaşantı var artık. Yani ben kabullenmiyorum.
Şu anki aile yapısı eski döneme karşı tutuculuğunu kaybetmiş bir vaziyette.
Şu anki aile yapıları gittikçe karmakarışık oluyor. Düzensizlik oluyor. Birbirine güvensizlik oluyor. İtimatsızlık oluyor ve devam ediyor.
Ahlaki çöküntünün çoğaldığı farkındayım.
Önceden daha çoktu şey, saygı, sevgi, her şey canım. Şimdi o kadar yok.
Büyük metropolde yaşamanın sıkıntıları çok fazla ailelere üzerine, çocukları yetiştirmek kolay değil. Ama bir dejenerasyon yani şu anda toplumda göze, yani göz, gözüküyor.
E, tabii genelde tutucu yani.
Köklü bir aile yapısına sahibiz ama bozulma sıkıntımız da var.
Yani muhafazakar aile daha farklı.
Genelde muhafazakar.
Aile yapısı ataerkil bir toplum, erkek egemen bir toplum olarak görüyorum.
Aile yapımıza ve değerlerimize aşınma var mı? Ne dersiniz?
Kesin var. Ee, yani aile yapımızda ve değerlerimizde aşınma var.
Genele vurarsak e, pek olduğunu zannetmiyorum. Ama özelde, e, özellikle genç kesimde aileden kopma isteği muhakkak var. Olacaktır da. Bunun zamanla mı, tarihle mi veya değişen toplum yapısıyla alakası var mı bilmiyorum. Ama eğer bir çocuk ailede, ailenin yetiştirdiği kurallarla eğer büyürse aile aşınmasından bahsetmemiz mümkün değil, zannetmiyorum.
Aşınma var tabii ki. Yani şimdi e, hele bu bilgisayarların, televizyonlar eskidendi de şimdi de bilgisayarların bu evlerin içine kadar girmesi tamamen aile yapımızı çökertti. Çocuk, yedi yaşında çocuk senin bilmediğin her şeyi gidiyor. Erkek kız fark etmiyor. Her şeyi bilgisayardan öğreniyor ve görüyor. Aynı zamanda şimdi televizyon dizileri de bunlara çok büyük örnek.
E, tabii ki var bu A B yapısı mantığında, A B'nin işte batılığın daha doğrusu e, sadece bu yof kısmını aldığımız için yıpranma oluyor.
Aşılmadan ziyade yıpranma daha yüksek. Eskisi gibi orantılı bir şey yok. Boşanmalar had safhada zaten. Bayağı bir yıpranmış vaziyeti var yani aile yapısıyla ilgili.
Fazlasıyla var. Yani oran, orantısız bir tabiri caizse güç diyeyim, güçsüzlük diyeyim. Yaşantı işte.
İnsanlar özüne daha iyi dönmeye başladı. Bir ara değişmişti.
Küçüğe sevgi ve büyüğe saygı kalmadı.
Aşınma var. Tabii aşınma var da aşınmamız var derken yani bunu tek taraflı olarak düşünmeyelim. Dünyada bu bir aşınma var. Zaten dünyada olan trendler yavaş yavaş Türkiye'ye de geliyor. Ama bu aile yapısının aşınması e, tek taraflı değil yani. Kadında da var, erkekte de var, toplumda da var, herkeste var.
Tabii ki değerler çok şu anda azaldı yani artık aile bağları, akrabalık ilişkileri, Yani tamamen zayıfladı.
Çocuklarımız yani daha çağa ayak uydurunca bazı fedakarlıklar yapıyoruz.
Ben bir aşınma görmüyorum. Bayağı kenetli bir olarak görüyorum. Yani kenetlenmiş bir aile olarak görüyorum.
Peki sağlıklı bir aile yapısının bozulmasında etkili olan şeyler nelerdir sizce?
Saygı ve sevgi korunduğu sürece her şey olabilir. Bir de örf, adet ve ananeleri korumak gerekiyor.
Eğer bir çocuk ailede sağlam temellerle yetişiyorsa buna ne kültür ne de tarih ne de başka bir dış faktör etki edemez diye düşünüyorum.
Bizim insanlarımız tabii Avrupa özentisine ve internet, bilgisayar, e, televizyonda bunu destekleyince çok güzel şekilde aile yapımız bozuluyor.
En büyük neden şu sıralar geçim sıkıntısı zannedersem ve bunun arkasında da ailenin birbirine sevgi ve saygısı.
Tek bir şey söyleyeceğim, maddiyat.
Anne baba.
Eğitim, aile eğitimi çok önemli. Aile eğitimin birinci faktörü anne babanın eğitimli olması. Eğer anne baba eğitimli olursa o çocuk okul ve aile eğitimiyle birleşik güzel bir eğitim alır, düzelir. Ama bizim şu anda aile eğitimimizi bozan en birinci faktör biliyorsunuz bazı televizyonların ahlakı bozması, bazı mecmuaların bilhassa internet, çocuklarımızın sabaha kadar internette çeşitli böyle baştan çıkarıcı yayınlarla başa çıkmamız mümkün değil.
Diziler çok etkilidir bu konuda. Yani diziler e, e, tabii ki televizyonda gördüğümüz gibi değildir. Evde izlediğimiz gibi değildir. Bunların gerçek yüzleri öyle değildir. Yani e, hele de bu e, aşk, sevgi konuları çok fazla gençleri yıpratıyor. Gençleri çok fazla meyillendiriyor. Bu aile yapısını dağıtıyor.
Bir faktör var. Şu an iş hayatı olsun, maddi durum olsun, manevi hayat olsun. Şu an manevi hayat zaten çökmüş durumda. Manevi hayat yaşamak isteyenler de zaten yaşayamıyor. Ee, ekonomik durum buna bayağı bir etken oluyor.
Tabii en başta cehalet. Onu ben her şeyin dönüp dolaşıp cehalete, bak şimdi bir sürü faktör sayarım sana ama her şeyin dönüp dolaşıp cehalete dayandığını düşünüyorum.
Bilmiyorum, sanki teknoloji bazı değerleri yani yok ediyor. İletişimi, konuşmayı, birbirimize güvenmeyi. Yani teknolojik e, gelişmeler sürdükçe, çağ atladıkça e, ilişkilerimiz de azalıyor. Sanal oluyor her şey. O yüzden yani kavramlar artık aile kavramları yani e, yani şey değerleri sanallaştı.
E orada çağa ayak uyduracağız derken öbür tarafta sapmalar oluyor.
Ee, başta galiba cehalet, az okuma. Ee, iki, e, geçmişi bilememe. Üç, kim olduğunu, e, nerede durduğunu, niçin burada bulunduğunu, nasıl olması gerektiğinin farkında olmama hali.
E, televizyon programlarının daha doğrusu boş programlar, işte evlendirme vesaire vesaire isim vermek istemiyorum ama yani akıl verecek herhangi bir program yok.
Hocam e, röportajlarımızı izledik. A, halkımızın e, bir kısmı gerçekten bu hususta çok müşteki olduğunu gördük.
Evet.
E, ve e, yani televizyonlardan bahsettik, dizilerden bahsettik ama bahsetmediğimiz bir alan daha var. Belki de modern çağın en önemli iletişim aracı olan internet var. Ve e, insanların ailelerini, çocuklarını ya da eşlerin kendilerini kontrol edemeden kullandıkları bir e, alan olarak internet var. Ve hemen bu, bu bağlamda birinci bölümde konuştuğumuz sadakat e, üzerinde e, konuşulması gerekiyor.
Evet, evet.
Yani insanlar adeta e, gözlerinin içlerine baka baka e, sadakatlerine e, sözlerinde durmuyorlar. E, bu bağlamda neler söylenebilir? Yani teknoloji hayatımızdan söküp atamayız. E, medyayı söküp atamayız. Ama e, bunun zararlarından nasıl korunabiliriz?
Vallahi şimdi öyle bir şey ki aslında bu tabii teknoloji ve bunun e, uzantısı olan internet de dahil bir takım e, hizmetler adeta birer saatli bomba gibi.
Evet.
Yani siz bunu nasıl değerlendirirseniz size o şekilde bir geri dönüş yapıyor. Öyle ki bazen maalesef ailenizi başınıza yıkabiliyor, aile sisteminizi taruman ediyor, darmadağın ediyor. Ama bazen de sağlıklı kullandığınız zaman da sağlıklı aile sisteminin devamında sizin için e, hizmet üreten bir unsura dönüşebiliyor. Şimdi bu çerçevede gerçekten çok ciddi bir sıkıntı. Öyle ki işte günübirlik sürekli medyada e, haber olarak e, her gün duyduğumuz, izlediğimiz bir dizi olaylar yaşanıyor. İşte Facebook'tan, efendim Twitter'dan e, veya internetteki diğer çeşitli işte sitelerden e, hareketle işte bir takım e, kişilerin, ki bunlar eşler olabiliyor, çocuklar olabiliyor, e, bunların e, yaşadığı bazı maalesef dramatik hadiseler, bazı sıkıntılar. Bütün bunlar yani yaşanıyor. E, bu çerçevede tabii sizin ifade ettiğiniz gibi yani teknolojiyi yaşamımızdan söküp atamayız. Ama ne yapabiliriz? Bunu mümkün mertebe sağlıklı bir şekilde kullanmanın yollarını araştırabiliriz. Örneğin eğer biz ailemizde e, çocuklarımız varsa, sorumlu birer işte anne olarak baba olarak birer birey konumundaysak, o zaman çocuğumuzun bu internet imkanlarını, olanaklarını sağlıklı bir şekilde kullanmasının yollarını araştırabiliriz. Bunun imkanlarını oluşturabiliriz. Gerektiğinde bu konuda işte mesela bir internet eğitimi verebiliriz çocuğumuza ki Türkiye'de maalesef bir internet eğitimi disiplini yok. Aslında yani böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani çünkü internet sadece böyle her işte öne gelenin e, cep telefonuyla veya bilgisayarıyla, laptopuyla, e, şusuyla busuyla ulaşabileceği bir imkan haline geldi. Ama bunun eğitimi verilmiyor. Oysa bunun bir eğitiminin mutlaka özellikle çocuklara verilmesi lazım. Dahası insanların bir şekilde bu e, Tabii internet de dahil işte teknolojinin imkanlarını kullanırken e, aile fertleri olarak birbirlerine verdikleri sözleri, birbirlerine olan işte sevgiye, sadakate ve özveriye dayalı değerlerle birbirlerine verdikleri sözleri unutmamaları ve buna bağlı olarak kalmaları gerekiyor. Fakat bu çerçevede maalesef Türkiye'de işte alabildiğine bu internet e, kazalarının, internetten yaşanan sıkıntıların, e, problemlerin sürekli her gün işte günlük yaşantımızda e, adeta bir artık e, vakayı adiyeye dönüştüğünü, sürekli yaşandığını da görüyoruz. Yani böyle bir sıkıntı da var. Ve maalesef ailenin dejenerasyonunda önemli artık nedenlerden birisi haline geldi.
E, maalesef hocam. Yani işte gazeteyi açtığımda üçüncü sayfada hep aile facialarıyla, özellikle son bir aydır mesela işte, e, işte boşanmış aile ya da kavga ederek ayrılmış ailelerin eşler tarafından, bir eş tarafından diğerinin öldürüldüğü haberleriyle çalkalanıyor gazeteler. Bir de özellikle mesela şöyle e, durumlarla da karşılaşıyoruz. İşte eşim beni internette aldattı. İşte gibisinden e, yani hiç insanın aklına hayalini bundan on beş yirmi yıl önce söyleseydim milletin güleceği haberleri şu an ciddi bir şekilde görüyoruz. E, artık aile kurumu yerine e, bazı değerler değişerek ya da önem sırasında bir değişiklik mi oluyor hocam? Yani bu,
Şimdi şöyle bakın, yani şimdi eşim beni internette aldattığı tarzı haberlerde bence aslında şunu sorgulamak lazım. Şimdi aldatma zihniyetinde olan bir eş, karı ya da koca, interneti sadece bir araç olarak görüyor ve kullanıyor. İnternet olmasa o başka bir şeyi de kullanabilir.
evet, zihniyet meselesi.
Çünkü zihniyeti zaten, yani ne diyelim özü e, itibariyle, zihniyeti itibariyle o insan bir şekilde aldatma karakterine, kapasitesine sahip olan bir insan. Hani bizde bir söz vardır ya, adam kırkından sonra azdı derler. Aslında bir insan kırkından sonra azmaz. Zaten o azgın bir insandır ama kırkına kadar eline fırsat geçmemiştir. Eline fırsat geçtiği anda, işte ekonomik fırsat, sosyal yönden fırsat geçtiği anda o içindeki azgınlığı ortaya çıkartmıştır. Şimdi internetin de bakın böyle bir özelliği yani var. Hani ben bunun için saatli bomba dedim internete.
Yani ahlaki zafiyetleri adeta şey mi ortaya mı koyuyor?
İşte bakın şimdi burada asıl üzerinde durmamız gereken o insanları, işte hani eşleri birbirine aldatmaya sevk eden haleti ruhiye, zihniyet yapısı nasıl oluşuyor? Onu ortadan kaldırmak lazım. Bakın bundan dolayı mesela sağlıklı bir aile yapısının arka planında mesela İslam takva kavramını önemser dedim ben.
Evet.
Takva dediğimiz şey öyle bir değerdir ki emin olun her insanın kalbine, her insanın zihnine, kafasına adeta bir görünmez bir jandarma diker. Bu jandarma nedir? Sorumluluk duygusudur.
Sorumluluk duygusu.
Bu çok önemli hocam.
Bakın bu çok önemli. Tabii ki çok önemli. Yani kime karşı sorumluluk? Öncelikle Allah'a karşı sorumluluk.
Evet.
Şimdi mesela Allah'a karşı sorumluluk çok önemlidir. O sorumluluğun gereğini yerine yap, getirmek, gereğini yapmak insanı Allah'a yakınlaştırır. Takva dediğimiz şey de budur zaten. Yani Allah'a karşı sorumluluğumuzun farkına vararak gereğini yapmak. E şimdi bu çerçevede Allah'a karşı sorumluluk duyan bir insan bu sorumluluğun bir parçası olarak eşine karşı verdiği sözün, değil mi? Eşine karşı sorumluluklarının da farkına varır. İşte sevgi ve sadakat ve özveri dediğimiz şey ancak sorumluluk duygusuna sahip insanların yerine getirebileceği bir şeydir. Şimdi mesela diyelim ki bir eş eğer aldatıyorsa, diyelim bir mesela erkek karısını aldatıyor veya kadın kocasını aldatıyorsa bu aldatmada sorumsuzluk vardır. Değil mi? Sorumsuzluk. En başta işte onun mesela hakkına bir saldırıdır o. Bir tacizdir. Niçin mesela adam o tacizde bulunuyor? Çünkü sorumsuz bir adam. Bundan dolayı. Oysa mesela Allah'a karşı bir sorumluluk duygusu olsa, hiç kimse görmese de bilmese de bunun farkına varmasa bile beni Allah görüyor. Allah biliyor. Allah ne yaptığımın hesabını mutlaka bana soracak diye bir düşünce içerisinde olsa veya benim yaptığım bu şey bir zulümdür, bir zulümdür, haksızlıktır. Çünkü ben eşime haksızlık yapıyorum. Aileme haksızlık yapıyorum. Ve bu haksızlığın hesabını mutlaka Allah bana soracaktır diye düşünse en azından onu yapmamaya çalışır. Oysa bu sorumluluk duygusu olmadığı zaman içinde bastırılmış bir duygu olarak o kalıyor zaten. Bastırılmış bir duygu. İlk fırsatta da o bastırılmış duygu bakıyorsunuz fiiliyata dönüşüyor. Yani azgınlık, hani içindeki o azgınlık dürtüsü, duygusu eline fırsat geçtiği anda bakıyorsunuz fiiliyata dönüşüyor.
Maalesef.
Ve insan azıtıyor.
Maalesef.
Veya eşini aldatıyor. Ailesini yüzüstü bırakıyor. Çoluk çocuğunu bir şekilde e, geçindirmek için mesela harcaması gereken o nafakayı, rızkı başka şeylerde harcamaktan kaçınmıyor. Kendi heva hevesini ön plana çıkartıyor. Zevki sefasını ön plana çıkartıyor. Ya düşünebiliyor musunuz mesela öyle aile tipleri çıktı ki eşler çocuklarını öldürüyor.
Evet, miras için ya şey
Değil mi? Ya ben çocuk istemiyorum diyor. Mesela çocuğunu bakıyorsunuz işte kapının dışına koyuyor. Bir şekilde işte mesela e, aile içerisinde çok çeşitli nedenlerle, hatta sudan sebeplerle birbirlerini boğazlar hale geldi insanlar.
maalesef.
Şimdi bakın bu tarz gerçekten adeta bir cinnet hali nasıl ortaya çıktı? Bunlar sabahtan akşama ortaya çıkan şeyler değil.
Yani siz hani öyle bir insan düşünün ki adam melek gibi, hiçbir sorunu yok. Bir gün evine bir bilgisayar alıyor, internete giriyor, ondan sonra sapıtmaya başlıyor. Böyle bir şey yok yani.
Birden canavarlaştı.
Hayır, böyle bir şey yok.
Evet.
Birden canavarlaşmaz insan.
Evet.
Veya insan, tırnak içinde söylüyorum, birden sapıtmaz. O in, onu çünkü o duyguları besleyen adamın zaten bir haleti ruhiyesi vardır.
Muhakkak bir zihin
O kişide kesin, yani geriye doğru baktığınız zaman ya bir ahlaki zafiyet görürsünüz, inanç zafiyeti görürsünüz, bastırılmış bir takım işte mesela e, bazı dürtüler, duygular vardır. Ama eline fırsat geçmediği için bunlar sadece bastırılmış vaziyette duruyordur. Bütün bunlar belirli bir e, uygun ortam gördüğünde e, fiiliyat sahnesine çıkar.
hemen ortaya çıkıyor.
Yani onun için bu tarz olayların sadece e, basit o bize görünen işte gazetelerin üçüncü sayfaya yansıyan haber yönlerini değil, arka planlarını, o arka plandaki büyük resmi görerek belki onun üzerinde durmak gerekir diye düşünüyorum.
Hemen hocam hemen birden çıkmadığını, aslında hastalıklar da böyle, yani zihinde e, e, bir kuvve var, fiiliyatı çıkması için ortamını bulması, yeşermesi gerekiyor.
Evet.
E, bütün bunlar da böyle ama e, özellikle Batı toplumunda gördüğümüz bazı hususlar var. E, kısa bir ara verelim. Aradan sonra e, daha çok hocam soru var hocam. E, sevgili izleyiciler, aileyi konuşmaya kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.